Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hadis saat izleyicileri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetli hadisi şeriflerinden arz etmeye devam ediyoruz. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Men esabehu hemmun ev gammun ev sukmun ev şiddetun. Her kime ki gam, keder, stres, sıkıntı, zorluk isabet eder de fekal Allahu Rabbi la şerike leh, Allahu Rabbi la şerike leh derse küşife anhu, ondan bu sıkıntıların hepsi giderilir. Allahu Rabbi la şerike leh, Allah benim Rabbimdir, onun hiçbir ortağı yoktur. Bu söz dertleri de bitirir. Gamı, kederi, stresi, sıkıntıyı da bitirir. Allahu Rabbi la şerike leh. Allah benim Rabbimdir. Ona hiçbir ortak yoktur. İşte bu o kadar değerli, o kadar kıymetli bir söz ki bunun manasını, bunun ne olduğunu kalben inanarak, hissederek, onun yakınlığını bilerek bir kimse böyle dediği zaman öyle dertlere deva, öyle sıkıntılara deva, öyle hastalıklara şifa olur ki bütün şey, bütün kainat, bütün kainatı yaratan Rabbinin birliğiyle, tevhidiyle ayakta kaimdir. Bunu yarattığı kulu bilir, diliyle ikrar eder, kalbiyle tamamen tasdik ederse Allahu Rabbi la şerike leh. Allah benim Rabbimdir Allah. Onun da hiçbir ortağı yoktur. Buna devam edecek kul manasını düşüne düşüne Rabbinin zatında, Rabbinin sıfatlarında, Rabbinin fiillerinde hiçbir şey ona ortak koşmadan onun eşi benzeri dengi olmadığını bilerek kul Rabbine yönelecek. İster bunu dua makamı desin, ister yalvarma desin, ister yakarma desin ama canı gönülden Rabbimizin vereceğine inanarak Allahu Rabbi la şerike leh. Her şey hallu asan olur. Çürükler sağlam, tatsızlar yağ bal olur. Ve sonuç itibariyle Rabbul Alemin hiç beklemediği anda, hiç beklemediği yerde nice şifalar verir, nice sıkıntılarını giderir, nice helalinden rızıklar kapısı açar. Yine Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor.
Men kânetil âhire, men kânetil âhire hemmehu. Kimin derdi ahireti olursa cealallahu lehu gınâehu fi kalbihi. Onun kalbine bir zenginlik koyar. Ve cemâ lehu şemlehu. Dağınıklıklarını toplar, düzene koyar. Her kimin derdi ahireti olursa Allah kalbine bir zenginlik koyar. Dağınıklıklarını, düzensizliklerini derler, toplar, düzene koyar. Ve etethü dünya ve hiye râgime. Dünyada böyle sürüne sürüne o kimseye gelir. Affedersiniz, bir köpek düşünün. Hani sahibine böyle burnunu sürte sürte gelir ya. Ve hiye râgime demek burun sürtmek demek. Burnunu sürte sürte dünya ona gelir, ona. Yeter ki derdi ahiret olsun. Hem dünyayı kazanır hem de ahireti kazanır. Ama tam aksi, Rabbim muhafaza. وَمَنْ كَانَتِ الدُّنْيَا هَمَّهُ. Her kimin derdi dünya olursa cealallahu fakrahu fi kalbihi. Allah kalbine bir fakirlik koyar ve ferrak aleyhi şemlehu, düzenini de darmadağın eder. Her şey darmadağın ve düzensiz olur. Hani deriz ya, öyle bir dağıttık ki toparlayamayacak şekilde. Allah da onun düzenini toparlayamayacağı şekilde darmadağın eder. وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا اِلَّا مَا قُدِّرَ لَهُ. Zaten dünyadan takdir edilmiş neyse gelecekte o, başkası gelmez. Bu vesileyle sadece dünyaya yönelen, dünyada elini, yüzünü, gözünü eskiten, bak bir gün iyi gider, iki gün iyi gider, sonra dünyası da darmadağın olur. Eyvah, hep dünyaya çalıştım ama ne dünya kaldı ne de ahiret demek zorunda kalır. Rabbim hiçbirimizi bu hale düşürmesin. Rabbim hakikaten bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayru ve ebqâ. Siz bilakis dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Halbuki ahiret daha hayırlı, daha kalıcıdır. Bu ayeti kerimedeki dünyaya yönelip de ahireti kaybeden zümrenin içerisinde eylemesin. Ahiret bakidir. Ahiret daimidir. Ahiret devamlıdır. Rabbim yönünü ahirete dönenlerden eylesin. Hiç şüphesiz ki Rabbul Alemin her kim ki ahiretini mamur ederse dünyasını mamur edici olarak Hazreti Allah yeter. Zaten mümin için, Müslüman için kifayet miktarı dünyada kimseden muhtaç olmayacak kadar kalmış da ahiretini kurtarmışsa ne mutlu. Bu vesileyle Elini, yüzünü, gözünü, bütün azalarını, hayatını sadece dünya ve dünyalık için hasretmek ne kadar büyük kayıp, ne kadar büyük zavallılıktır. Ne dünya kaldı, ne ahiret kaldı. Sadece büyük bir azap ve pişmanlık kaldı. Yine Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. Ela uallimuke kelimat. Sana bir takım kelimeler öğreteyim mi? Tekuluhunne indel kerbi. Sıkıntı anında söylersin o kelimeleri. Allahu Rabbi la üşriku bihi şey'e. Allahu Rabbi la üşriku bihi şey'e. Rabbim Allah'tır. Ona ben hiçbir şey ortak koşmayacağım. Böyle dersen Allah'ın izniyle sıkıntılardan kurtulmuş olursun. Yine Resulullah öyle buyuruyor. İzâ nezele bihi gammun. Ona gam keder ulaşsa, ev hemmun, sıkıntı stres ulaşsa, kâle şöyle derse, ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağîz. Ya hayyu ya kayyum. Ey kainatı hayatta, kainat ayakta tutan, ölmeyen diri, bi rahmetike estağîz. Senin rahmetini senden istiyorum. Rahmetinden medet umuyorum. Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağîz. Gam, keder, sıkıntı hepsini biiznillah giderir. Ya hayyu ya kayyum. Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağîz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.